Oriental poison.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta texture pack tanıtım videosu ile sizlerle birlikteyiz arkadaşlar bugün. Evet arkadaşlar, e, kanalıma hala abone değilseniz abone olup like atıp beni paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu yaparak beni hem desteklemiş hem mutlu oluyorsunuz arkadaşlar. E, e, bu bunun şerefine yani güzel bir like toplaması gelirse açıkçası beni çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz. Allahu Ekber, dur yavaş. Neyse. Arkadaşlar şimdi e, güzel bir texture pack e, şimdi texture pack videosu çektim dedim böyle. Normalde S C yapacaktım, vazgeçtim yani. E, şey yapayım dedim yani, böyle texture pack tanıtayım dedim. Umarım güzel olacağını umut ediyorum. E, texture pack'in açıklama, e, indirme linki açıklamada vereceğim arkadaşlar. Şimdi isterseniz başlayalım. Game Mode sıfırdayım zaten. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle tamam. Game Mode bir. Ah bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Fail oldu. Bunu şey yaptık, ah tamam. Şöyle alalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi bu böyle. Böyle güzel bir tahta kılıcı var yani. Bunu böyle hop atalım. Evet arkadaşlar, şimdi altın kılıç da böyle. Güzel yani. Bunu da şöyle bir bırak bakalım. Tamam. Ee, umarım video kasmıyordur. Şimdi arkadaşlar taş kılıç da böyle. Böyle yani. Böyle bakalım. Hoppala şöyle. Demir kılıcı e, de, en sevdiğim kılıçlardan biri de demir olmuş. E, güzel yapmış yani. Şey, tamam. Demir kılıç da güzel olmuş yani açıkçası. Bir dakika. Ha, tamam. Güzel ol, e, bu da güzel olmuş. E, şimdi atalım. En sevdiğim yer arkadaşlar. E, arkadaş maviye e, özen göstermiş yani. Bir de yapınca da açık yapmamış yani, böyle koyuya benzetmeye çalışmış yani mavi yapınca da. Yani açıkçası güzel bir fail. Yine ne yapıyorsun artık? Ee, güzel e, bir pack olduğunu düşünüyorum yani.
Ee, bunu da böyle hop baktıktan sonra hoppa şöyle atalım. Şöyle. <clears throat> Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ee, şimdi bir dakika. Yok. Hayatta kalma. Aynen. <laughs> Böyle yani güzel, böyle de güzel yani, böyle de güzel bir şekilde yanıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar e, olta biraz hoşuma gitti yani. Böyle e, güzel bir olta olmuş yani. Bir de arkadaşlar e, ben bu texture pack indirmeden önce bazı texture pack'ler kullanıyordum. Ya oltayı kullanınca bayağı bir kasıyordu. Ama bu texture pack'te öyle bir şey yok, hiç kasmıyor. Böyle güzel bir texture pack. Açıkçası böyle. Ee, başlıyor başlıyor başlıyor. Hop böyle. Hop böyle. Hop böyle. Hop böyle. Güzel. Ender incisinin Ender incisi de biraz güzel olmuş yani. Eşyalarını çok e, özen göstermiş. Arkadaş şimdi de madenlerine gelelim. Böyle e, demir madeni böyle. Demiri biraz e, bunda abartmış yani. Orada güzel yapmış da yani burada abartmış. Diamond biraz güzel olmuş. Altın böyle, zümrüt böyle. Yok ya, altınla alt, arkadaş altınla demir biraz abartmış. Ama sorun değil yani. Bir dakika. Aa, aa. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar patlayıcı iyileştirmek istedim. Gördüğünüz gibi güzel bir efekti var. Bunu da içiyoruz. Bir. Sonra bu da normal cam şişemiz atıyoruz. Şimdi şöyle e, şunlara bakmaya başlayalım. E, elma böyle. Böyle bir elma yani. Bu. Güzel. Hoş bir elma olmuş yani açıkçası. Bunu atalım hop. Balkabağı turtasında pek fazla değişiklik yapmamış abimiz. O yüzden atıyorum. Havucun biraz e, böyle nasıl diyeyim, kökünde bir değişiklik yapmış bayağı bir. Altın havucun bir de sanki parlaklığı biraz artmış arkadaşlar. Artmış böyle bayağı bir güzel yani. Bunu da atalım. Mantar güveç aynı. Karpuz biraz farklılaşmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Onu da hemen atalım. Şimdi gelelim en önemli kısımlara. Dur yavaş.
Ee, arkadaşlar bu e, normal Gapple. Normal Gapple yani e, şeydeki Gapple'dan çok çok farkı var bence. Gayet de güzel olmuş yani, hoş. Sevdim yani. Sonra e, şey e, şey eti işte, siz anladınız. E, inek eti şey olarak. Hop bunu atalım. Çiğ tavuk eti. Hop bunu da atalım. Kurabiyede pek fazla değişiklik olmamış zaten, göstermeme gerek yok. Ha, en önemli kısımlara geldik. Burada arkadaş bayağı bir değiştirmiş yani olayı e, değiştirmiş. Zaten H D Gapple'ın e, normal Gapple'dan çok çok farkı var. Gördüğünüz gibi yani elimde de görüyorsunuz şu an. Bir dakika pardon. Hah. Şöyle. Çok güzel. Pişmiş domuz pizzalası. Bu da gayet hoş olmuş. Pek fark yok da. Ee, yemeklerde pişmiş olarak e, şunlarda değişiklik yapmamış. Gapple'lara fazla önem vermiş, değiştirmiş. Elmalara falan. O yüzden yani bunu da göstermeye hiç gerek yok. Atalım hop. Sanki biraz patatesli değişiklik var gibi geliyor ama. Neyse. Bunu da atalım. Değil mi? Tamam şimdi. Ee, Sharpness efektini geçelim diyeceğim de what the f what the fucker. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buldum çubuğu da. Ben niye böyleyim? Bir dakika, şeyim shift'e basılı kalmış değil mi? Ha. Tamam, tuşum shift'e basılı kalmış. Ee, böyle yani. Ee, çubuk da şöyle hemen bir hoppala, zaten düşüyormuş. At o zaman bunu. Hoppala. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, arkadaş mavi ve yeşile önem vermiş. Güzel olacağını tahmin edip yani açıkçası. <laughs> Jitter yapıyorum köylüye. Güzel yani. E, bir dakika. Hı. Halılarını da görüyorsunuz. Setlerine geçelim.
Deri set, tahta kılıç. Biraz ee, bu abartmış bunu. Bu güzel. Altın set, altın kılıç. Zincir set, taş kılıç. Bu da çok güzel. Ee, demir set, demir kılıç. Bu da bayağı bir güzel yani bu. Bu da aynı onun gibi güzel. Bir tane de yok ki zaten. Baksanıza. Bu da öyle. Ençlisi güzel. Tamam. Şimdi arkadaşlar e, Redstone'u göstermeyi unutmuşum bu arada. Redstone bayağı bir güzel olmuş yani. Ondan sonra ondan sonra cima böyle işte arkadaşlar. Bunlar da böyle. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi şöyle bir çıkalım. Ee, şöyle F bir modunu alalım. Ee, bir dakika arkadaşlar. Ee, tamam arkadaşlar. İşte böyle. Böyle güzel bir tekstür bekle. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. What the... Neyse. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Görüşmek, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.